Hey Archana.
<laughs> Merhaba teyze, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Archana, 18 yıl sonra sonunda kızların yanında. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum teyze. Kim iyi hissetmez ki? Çocuklarımı görebildiğim için çok mutluyum. Ve açıkçası bu hissettiğim mutluluğun yanında ben onlarla gurur duyuyorum. Yani çocuklarım, mesela Sachin'den söz edelim, çok büyük bir avukat oldu. Tecu şu an bir şey yapmıyor ama ne yapsa başarılı olacağını biliyorum. Ve kızım Ovi de dünyaca ünlü bir model olmuş teyze.
Lütfen Archana. Benim yanımda modellikten falan sakın bahsetme.
Neden? Ne oldu teyze?
Ne mi oldu? Ne olmadığını anlatmak daha kolay. Torunumu tanıyorsun, Vishaka. O da bu modellik işini çok seviyor.
Bu iyi bir şey teyze. Bir tutkusu var. Artık dünya değişti. Kızlar da çalışıyor. Onlar gibi çok fazla kız var teyze. Modellik yapıyorlar, iyi kazanıyorlar, isimlerini duyuruyorlar. Ve ben eminim senin torunun da bir gün adını duyuracaktır.
Ama bu adını duyurma işi doğru düzgün olmalı.
Nasıl yani?
Torunumun başına çok kötü bir şey geldi. Bu moda dünyasında şöhret olmak için benim kızım çok yanlış bir şirketi seçti. Onu çok büyük hayallerle kandırdılar. Çekim diye kandırıp stüdyoya çağırdılar. Ama oraya gidince öğrendiğine göre onlar masum kızları kandırarak tuzağa düşürüp uygunsuz fotoğraflarını çekiyorlarmış. Ve sonra şantaj yapıyorlarmış. Koca bir şirket kurmuşlar. Neyse ki torunum ucuz atlattı. Tanrı kızımın kaderini güzel yazmış. Ama hala ne zaman Swami yakınlarından geçse acaba bir şey olacak mı diye korku içinde yaşıyor.
Swami Narayan yakınları mı?
Evet. Stüdyo oralarda bir yerde. Vishaka adını söylemişti. Neydi?
Esti Moda Stüdyosu mu?
Evet. Esti Moda Stüdyosu.
Baksana. Bizimki yine birini bulmuş anlaşılan. Eminim o da diğer kızlar gibi tuzağa düşecek. Gel.
Bir dakika. Peki neden beni seçtiniz? Böylesine büyük bir markanın çekimleri için neden ben?
Çünkü sizin portfolyonuz ilgi çekici. Daha önce uluslararası işler yapmışsınız. Birçok moda dergisinin yüzü olmuşsunuz. Profilinizi gösterdiğimde müşterimin ne kadar heyecanlandığını görmeliydiniz. Oh, özür dilerim. Bir saattir buradayız ve size hiçbir şey ikram etmedim. Ne içersiniz?
Soğuk bir şey alırım.
Bir kola.
Evet, nerede kalmıştık? Bu projenin sahibi MNC grubunun parçası. Bana bütün sorularınızı çekinmeden sorabilirsiniz Bayan Ovi. İmzayı en kısa sürede atmalıyız. Ve acaba deneme çekimi alabilir miyiz?
İmzayı atmadan önce şartlarımdan bahsedeyim.
Tabii, buyurun.
Öncelikle geç saatlerde çalışmıyorum. Yani çekim sabah 5'te bile başlasa benim için sorun değil ama gece gelemem.
Tamam.
İkincisi, giyeceklerimi ben seçerim.
Burada birkaç örnek kıyafet var. Bakmak ister misiniz?
Tabii olur.
Kıyafetler.
Gel.
Aa, burada ne işin var? Ve elimi bırak. Ben...
Sana hemen gel dedim. Gel.
Affedersiniz.
Merhaba, Ovita Endüstri, nasıl yardım edebilirim?
Bay Manav Deşmuk'la görüşmek istiyordum.
Üzgünüm bayım, şu an meşgul. Görüşmek istediğiniz şeyi bana kısaca söylerseniz ben kendisine iletirim.
Hanımefendi, ben Delhi'den E2 Kana. Büyük bir teklifle ilgili Bay Manav'la görüşmeliyim. Bu çok büyük bir teklif. Bu yüzden Bay Manav gibi yetenekli bir iş adamıyla görüşmek istiyorum.
Bayım lütfen bir saat sonra cep telefonundan arayın.
Hanımefendi, aradım ama cep telefonu kapalıydı. Sanırım bendeki numarayı artık kullanmıyor. Lütfen numarayı teyit eder misiniz? 971.
Hayır bayım, bu numara değil. Size güncel numarasını vereyim.
Yazıyorum.
917 34 34.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Rica ederim.
Ne yapıyorsun? Bırak elimi dedim.
Ovi, beni dinlemen gerek.
Bırak elimi.
Ovi, beni dinlemen gerek. Manav.
Ne oluyor burada? Ovi söyle, bu kadın sana ne yaptı söyle.
Babaanne, ben stüdyoda sözleşmenin ayrıntılarını konuşuyordum. Beni kolumdan tutup buraya getirdi. İnanabiliyor musun?
Bir dakika. Neler oluyor?
Manav, ben anlatayım. Manav, ben oraya zamanında gitmesem Ovi'nin başına ne gelirdi bilmiyorum Manav. Manav aşağıda Nirvala teyzeyle konuşuyordu.
Masum kızları kandırarak tuzağa düşürüp uygunsuz fotoğraflarını çekiyorlarmış ve sonra şantaj yapıyorlarmış.
Şimdi sen söyle Manav. Kızımı öyle bir yerde nasıl bırakırdım? Eğer bana güvenmiyorsan lütfen Nirvala teyzeyle konuş.
Bir dakika.
Bunu neden yapıyorsun? Birden beni önemsemeye mi başladın? Benim kişisel hayatıma neden karışıyorsun? Artık oyunlarından bıktım usandım.
Bir dakika Ovi. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Henüz bu evden gitmedim. Ve bir ay daha yanınızda olacağım. Ve benim evimden hiç kimseye, ailemden birine bir şey olsun istemiyorum. Ve burada olduğum sürece sizi tehlikeden korumak için elimden geleni yaparım. Sen hoşlansan da hoşlanmasan da aileme zarar vermek isteyen karşısında beni bulur.
Tanrım sana şükürler olsun. Sen torunumu korudun. Endişelenme canım. Bir dahaki sefere daha dikkatli oluruz. <laughs> Üzülme.
Baba. Baba. Üzgünüm. Bunu gerçekten bilmiyordum. Bilseydim oraya gitmezdim baba. Asla.
Ovi kızım, bana bunun için açıklama yapmana gerek yok. Ama kızım, biliyorsun, sana bir şey olacak olursa baban yaşayamaz. Ve biliyorum, evde oturmaktan sıkılıyorsun. Sen de artık çalışmak istiyorsun. Bak kızım, durum buysa bir önerim olacak. Bana katılsana kızım. Benimle ofise gel. Zaten benim de bir çalışana ihtiyacım var.
Baba, ama neden ben?
Hey! Kim, ne, nerede, ne zaman sorma kızım. Manav, benim Ovim senin ofisinde çalışacak, o kadar.
Ama babaanne.
Hayır. Hem Manav biliyor musun? Benim Ovim çok zekidir. Dünyada Ovim'in isteyip yapamayacağı hiçbir iş yok. Ha? Git kızım.
Babaanne ama biliyorsun bu işler ilgimi çekmiyor.
Lütfen dediğimi yap. Eğer babanın ofisinde çalışırsan hayatın değişir. Yeni bir iş ortamı, yeni arkadaşlıklar, yeni bir meşgale işte. Hem babanla daha fazla zaman geçirme fırsatın olur, değil mi ama? <laughs>
Annem doğru söylüyor. Senin için iyi olur.
Ve kızım işle meşgul olunca kötü şeyleri aklından çıkarırsın. Ve sen varken baban da sıkılmaz. Ne dersin?
Tamam baba.
Hayırlı iş için fazla beklememeli. Yarın başla.
Tamam.
Hadi. Hoşça kal anne.
Hadi.
Gel kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.